Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA yirmi Rebuild videosu ile karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz üzere bugün Arda Turan'ı tekrardan Atletico Madrid'e alacağız ve Atletico Madrid Rebuild yapacağız. Arda'yı oyun içinde gençleştirdik ve reytingini de Atletico Madrid'e gittiği ilk sezondaki FIFA oyunundaki reytinginden aldık. Biraz karışık bir cümle oldu ama anlamışsınızdır. Çoğu videomuzu YouTube kanalımdaki canlı yayınlarda çekiyorum. Siz de canlı yayınlarımızı kaçırmamak için Instagram ve Discord adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Discord sunucumuzda böyle hani oyun oynamak isteyenler, beraber rebuild yapmak isteyen arkadaşlar oluyor. Oradan da beraber birileriyle oyun oynayabilirsiniz diyorum ve lafı fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Arda Turan'la Atletico Madrid Rebuild'imizin hocası canlı yayındaki arkadaşlarımız arasından Kadir Mert seçildi. Siz de canlı yayınlarımıza gelerek bu tarz etkinliklerde yer alabilirsiniz. Aslında klasik bir Atletico Madrid Rebuild'i yapıyormuşuz gibi olacak. Daha önce FIFA yirmide hiç Atletico Madrid Rebuild yapmadım. Bir kere üçlü Rebuild'de galiba e, Atletico Madrid bana gelmişti İspanya Rebuild'de. Onu Gürkan abinin kanalından izleyebilirsiniz. Neyse, lafı fazla uzattık. Dediğim gibi klasik Rebuild yapacağız. Ama sadece tek farkı hani buraya Arda Turan'ı biz özel olarak geri getireceğiz. E, biliyorsunuz Arda Turan bence Avrupa'daki en iyi dönemini Atletico'da oynamıştı. Barcelona'ya geçtikten sonra yavaş yavaş düşüş yaşamıştı. E, şimdi burada Arda Turan'ı almak istiyoruz hemen. Direkt olarak gelsin. Keşke Atletico Madrid'de kalsaydı, Barcelona'ya gitmeseydi. Ee, çünkü eğer öyle olsaydı bence Atletico Madrid'in efsanelerinden biri olurdu Arda. Gitgide öyle olma yolunda ilerliyordu. Arda Turan'ı görüyorsunuz. Arda Turan için görüyorsunuz beş altı milyon ya beş milyona falan alırız Arda'yı. Zaten on iki ay sözleşmesi kalmıştı. Kendisini Atletico Madrid'e geri getireceğiz. yetmiş altı rating. Hemen şöyle beş milyon euro gönlümden koptu vereyim Arda Turan için. Arda bir de yüzde dört pay istiyorlar. Hoş geldin Atletico'ya. Videonun olayına geldik. Arda Turan'ı Atletico Madrid'e gittiği yaşa ve gittiği reytinge getirdim arkadaşlar. yirmi dört yaşında, yani iki bin on birde Galatasaray'dan Atletico Madrid'e transfer olmuştu Arda Turan ve o zaman e, dönemi FIFA oyunundaki reytingi seksen üçtü. seksen üç rating, seksen sekiz potansiyeli vardı. Aynı şeyleri şu an Arda Turan'a uyguladık. FIFA yirmide bu hale getirdik Arda'yı. Umarım güzel olacak ya. Vallahi ben şu an çok heyecanlıyım. Türk futbolunun en iyi oyuncularından biri çünkü Arda Turan. Baktığımız zaman burada ilk sezondan tabii ki Atletico Madrid'le Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmak istiyoruz. Şöyle göstereyim size kaç milyonumuz var. altmış üç milyonumuz var. Lafı fazla uzatmadan transferlere başlayalım. Yanlış bir tercih olabilir ama uzun zamandır Rafael Varane'ı almıyoruz. E hazır Atletico'ya gelmişken ben bir Rafael Varane yapmak istiyorum. Rakip takımdan dev bir transfer yapmış oldum. seksen yedi milyon euro diyorlar. Bir, bir vaş yani. Sakin gelin ya. Bu ne abi, elli yedi milyon euro diyeceğim ben. Azıcık sakin olmak, bu kadar şiddete gerek yok. Tamam bak geliyorsunuz siz de. En sevdiğim hoca tarzı. Bana gelecek abi. Bana gelecek. Ben de altmış iki diyorum. Herhalde altmış beşte. Aynen bu civarlarda. Hocam teşekkür ederim. Varane hoş geldin.
City'den Sergio Agüero'yu almaya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, yani normalde hani hiç böyle otuz bir yaşındaki bir oyuncuya ne bileyim seksen doksan milyon euro vermeyi sevmem ben. Ama bu kariyerimizde, bu videomuzda amacımız kısa sürede Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olduğu için Agüero ihtiyacımız var. yüz sekiz milyon euro ne yaptınız? Bütün paramı alsaydınız. seksen sekiz diyeyim ben sana, olmaz mı? Yapma ya, yüz sekiz ne demek? Pep inmiyor. Abi yapma. Abi ne yapıyorsun? Hadi bari doksan sekiz olsun ya. Daha da çıkmayayım ama. Hala yüz sekiz diyor. Almıyorum ya, yeter be. Zorluyor beni almamak için resmen. Agüero'yu severim ama yani hani Firmino alırım en azından, ne bileyim azıcık bir, bir iki rating belki gelişir, anladın mı? O yüzden Firmino'yu almaya geldim. yetmiş milyon euro teklif edeceğim. Yine fazla para diyecekler. Ha en azından doksan bir. Cebimizden daha az para çıkacak ya. Abi yetmiş üç falan diyeyim ben, biraz az az gideyim, naz yapayım biraz, yani öyle yapmak lazım. Klopp hiç inmiyor. Klopp valla harbi şeref neydim ya. Seviyorum seni gerçek hayatta da. Oyunda çok gıcıksın be. Oyunda çok gıcıksın. Normalde severim seni. Oyun yüzünden insan böyle bir sinir oluyor biliyor musun? Klopp'cum. seksen dokuz. Paşamız indi ya. Paşamızın gönlü tamam. Hoş geldin Firmino. Serge Gnabry'i almaya geldik. Sağ kanadımızı güçlendirmek istiyoruz ama çok fazla para istediler bizden. Daha sağ bek de almamız lazım. Böyle olmaz. Ayıp olur böyle. Böyle ayıp olur. altmış bir milyon euro olsun. Trabzon'a selam yollayalım o zaman. seksen sekiz diyor. Bak Bayern biraz düş ya abi. Bu kadar olmaz ya. Şu oyun pazarlığa hiç gelmiyor bazen ya. Hadi abi ya. Düşüneceğiz diyor. yetmiş yedi olur en fazla, hadi. Hadi hadi. Tamam, kabul etti. Görüyorsunuz bu sezon yaptığımız transferler ekranlarda. Roberto Firmino, Gnabry, Varane. İnanılmaz transferler yaptık. Partey'i sattık, Lemar'ı sattık, Savic'i sattık, Vrsaljko'yu sattık, Arias'ı sattık, Kalinic'i sattık. Bu Beşiktaş'a gidecek olan Kalinic. Ee, ve biliyorsunuz ilk başta Arda Turan'ı almıştık. Güzel oldu ya. Ya kadromuz şu an fena değil. Daha bir de kenarda paramız var mı? Paramız yok ama satılacak oyuncularımız var. Şöyle göstereyim size kadrodan. Ee, bu arada kol bozuldu. O yüzden tam böyle bak şöyle yaptığımda mesela hiçbir şey değişmiyor. Normalde şey gider. Sola doğru falan gider ama hiç gitmiyor. Sadece sağ tarafa gidebiliyor. Neyse ben ne anlatıyordum? Ha, satacağımız oyuncular var. Ara transferde birkaç tanesini satarız. Şu Correira'yı satmaya çalıştık mesela bu dönemde ama gitmedi. Lanet olsun gitmedi yani. Onu satarsak sağ beke de Trippier yerine birini alacağız. Trippier'e de teklif gelmedi. Yoksa onu da gönderecektik. Ee, bu halde zaten gruplardan kesin çıkarız. Ocakta da transfer yaparız. Şöyle gruplarımızı da göstereyim size. Gruplarımız da zor değildi diye hatırlıyorum. Bakayım Atletico'nun grubuna. Herhalde çıkarız ya, değil mi? İnşallah çıkarız. Ben şu an bir korktum. İnşallah Arden vakası yaşanmaz diyorum ve ocağı simüle ediyoruz. Hadi bakalım oğlum. Ocak'tayız. Çıkıyoruz. İnşallah gruplardan da çıkmışızdır ya. Takvimden çıkıyoruz ama gruplardan çıkmışız. Tamam, ben bir an böyle geç tepki verdim. Kusura bakmayın. Hem de birinci çıkmışız gruplardan. Rakibimiz Atalanta olmuş. Rahatız. İnşallah finale kalacağız bu sezon. Oha! Takım huzur evine dönmüş abi. Ne oluyor ya? Huzur evi değil. Ne, ne deniyordu? Çok sakat olduğunda bir şey deniyordu. Renan Lodi iki hafta. Gimenez on gün. Varane üç hafta. Tamam. Bir şekilde hallederiz orayı. Sıkıntı olmaz.
Kaptan Arda Turan'ı görüyorsunuz, yirmi dört yaşında seksen dört rating olmuş, seksen üçtü. Acaba kaç gol atmış, ne yapmış onu da hemen merak ediyorum. Bakalım. İnşallah iyidir, takımın en iyilerinden olsun. Aa, yine o kadar kötü değil. dört gol iki asist sol kanattan. Morata on altı gol beş asist. Tabii e, şey yerine, Felix yerine Morata oynamış çoğunlukla. Ratingi daha fazla olduğu için. Roberto Firmino Felix'in arkasında. E, pardon Morata'nın arkasında on bir gol sekiz asist. Correa iyi oynamış sağ kanatta. Ve bunun dışındaki oyuncularımız ekranlarda. Correa daha mı fazla oynamış Gnabry'den? Ya Allah kahretsin, Gnabry herhalde sakatlandı. Bu kesin sakatlanmıştır. Bunun çünkü yatkınlığı var. Neyse, ara transfere başlayalım. Yok abi, anca şimdi Vitolo'ya bir on beş milyonluk teklif geldi. Bu saatten sonra da satmam. iki saat kalmış zaten. Para gelene kadar biz transfer... Oho, bitti. Teklif gelmiyor. İnsanları, adamları şeye koyduk, satılığa koyduk, teklif gelmiyor ya. Son iki saatte gelen, bir saatte gelen teklifi ne yapayım ben? Lanet olsun diyoruz. Direkt olarak maça geçiyoruz. Rakip Atalanta, çok da kasmaya gerek yok arkadaşlar zaten. Deplasmandayız. Kol bozuk olduğu için saçma sapan yerlere basıyorum ya. Çıldıracağım. Yeni kol almam lazım arkadaşlar. Atalanta'ya üç sıfır, güzel. Devam ediyoruz. Arda Turan seksen dört rating kaptanımız olarak devam ediyor. Bak yine kol aptal aptal şeyler yapıyor bu kol bak. Bu kol aptal aptal şeyler yapıyor. Atalanta. Çok güzel. Bir an Atalanta'ya baktım, yenildik zannettim. Neyse. Toplamda altı atıyoruz ve yeni tura geçiyoruz. Kadro ekranlarda, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Rakibimiz zorlu Bayern Münih olacak. Bayern Münih, yani bak bu oyunda bir şey, birazdan açıklayacağım, bir dakika. iki bir yendiler bizi. Oyunun başlarında bu adamlar Şampiyonlar Ligi'ni kazanmadan önce bu kadar iyi değillerdi abi. Bu kadar iyi değillerdi. Kazandıktan sonra oyun yani bunu oynuyor bak. Oyun bunu oynuyor, değiştiriyor, onu söyleyeyim ben. iki bir yeniliyoruz. İkinci maça geçmeden önce Felix yerine Morata'yı oynatmayı düşünüyorum. Sonradan Felix hani ikinci yarı falan girer oyuna. Böyle bir şeyle çıkacağız. Bakalım Bayern Münih'e karşı ikinci maçta üç birlik bir skor bize yeter. Hadi. üç bir be! Tam dediğim oldu oğlum. Tam dediğim oldu. Bay bay Bayern. Oo. Demek ki temiz kalpliymişiz bak. Demek ki temiz kalpliymişiz. Çok güzel. Çok güzel. Helal olsun ya. Arda Turan golünü atmış. Arda'ya keşke on numara verseydik. Dur hatta şimdiden verelim on numarayı. O sıkıntı olmasın. Golünü atmış ama reis. Nasıl atladık biz onun forma numara olayını ya? Arda Turan. Neredesin Arda? Forma numarasını değiştir. Reis seni on yapacağız. Ben seni on yapmak istiyorum. Yani Atletico'dayken ne giyiniyordu bilmiyorum ama ben şu an onu on yapmak istiyorum. Kaptan Arda Turan, Atletico'nun kaptanını on yaptık ve şimdi Bayern'i eledikten sonra yeni eşleşmeye geçiyoruz. Belalımız geldi. Rakibimiz Liverpool. Bakalım Liverpool'a karşı deplasmanda. Haydi. Haydi gollü olsun, sıfır sıfır. Bu çok büyük sıkıntı. Bu inanılmaz bir sıkıntı. Keşke bir gol atsaydık. Arkadaşlar burada Trippier'in bir sıkıntısı var. Artık oyun otomatik olarak kimi oynatırsa onu oynatsın. İç sahada Liverpool'a karşı. Haydi bakalım oğlum ya. Hadi ya. Ka- galibiyet istiyoruz ya. Puh! Allah kahretmesin ya.
Geç sezon sonuna geç geç geç. Sezon sonuna geldik. Lanet olsun diyoruz Liverpool. <laughs> En azından İspanya Ligi'nde şampiyonuz. Bununla övünebiliriz. Atletico Madrid hep böyle bir hani e, şey oluyordu. Barcelona ve Real Madrid'in altına eziliyordu bence. Güzel oldu. Şampiyonluğu elde ettik Arda Turan'la beraber. En azından o oldu ya. Tek övüntüm o şu an. Başka bir övüntüm yok. Düşünüyorum da. Biraz daha düşüneyim. Yok, başka bir övüntüm yok. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Burada finalde Inter kazanmış lan. Öbür tarafa geçemedim. Aha. Bunlar bizi iki iki. Abi Napoli Inter. Öbür tarafa bak ya. Napoli Inter ne de Inter, bir dakika. Bunlar nasıl finale kadar gelmiş? Bu ne abi? Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Napoli Valencia falan çeyrek finalde. Inter Juventus'u elemiş Inter. Ve kupayı kazanıyor. Helal olsun, ne diyelim ya. Helal olsun. Barcelona şeyi kazanmış. Avrupa Ligi'ni <laughs> kazanmış. Baktığımız zaman sözleşmesi dolan oyuncular falan, ona da hemen bakacağız. Hatta sizle beraber bakalım kimin sözleşmesi bitiyor. Hey, bunlar gidebilir. Morata kiralıktı. Seneye farklı bir forvet almamız lazım. Ee, seksen beş seksen altılık böyle iyi bir forvet alacağım seneye. Felix'i de yedek bırakırız artık. Ne yapalım? Arda abisinin bacağının ucunda yedek bekleyecek Felix. Şöyle geldiğimiz zaman Roberto Firmino otuz bir gol on beş asist. Morata yirmi altı gol beş asist. Gnabry yirmi beş gol dokuz asist. Correa on gol yedi asist. Saul sekiz gol on asist. Renan Lodi altı gol üç asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Arda nerede? Arda Turan beş gol dört asiste kalmış abi. Neyse, seneye onu daha efektif oynatmaya çalışacağız. Baktığımız zaman ee, şöyle Eden Hazard ne yapmış? otuz beş gol gol kralı olmuş. Roberto Firmino ikinci asist kralımız yok ve gol yenmeyen maçta yine yokuz. Laf fazla uzatmıyoruz. İkinci sezonumuza geçiyoruz. Artık o sezonda kazanmamız şart. Haydi bakalım Arda Turan'la beraber Atletico Madrid'in ikinci sezonuna geçelim. Şimdi artık bu sezon kesinlikle Şampiyonlar Ligi'ni kazanmalıyız. yüz yetmiş yedi milyon euro bütçemiz var. Morata'nın kiralık süresi doldu, o kulübüne falan geri döndü. Oyun otomatik olarak Correira'yı koymuş oraya seksen dörtlük. Yedek olarak idare edebilir Correira bizle. Sol kanatta zaten Arda Turan'ımız var. yirmi beş yaşında daha. Bu sezon Şampiyonlar Ligi kupasını onunla kaldıracağız inşallah. Transferlerimize lafı uzatmadan başlayalım. İlk olarak sağ bekimizi güçlendirmek istiyorum. Manchester United'dan Aaron Wan-Bissaka'yı alacağız. kırk milyon euro önerelim. Daha fazlasını isteyeceklerine eminim zaten. elli dört milyon euro diyor. Tamam, sakin. Bundan sonra bir de sol bek de almamız lazım. O yüzden yavaş harcayalım. Sol beke daha tecrübeli bir isim getirmeyi düşünüyorum. kırk dokuz milyon euroya Wan-Bissaka hoş geldin. Almak istediğim bir diğer oyuncu Jordi Alba. Sol beke onu getirelim. Hem ülkesine geri dönmüş olur Alba. Gerçi zaten ülkesinde abi, ben ne diyorum ya. Neyse, İspanyol <laughs> olduğu için alacağım yani. Ee, bir an, bir an orada böyle bir fail yaptık. kırk milyon euro bir teklif edelim Alba'ya. elli dört milyon euro diyorlar. Ee, otuz bir yaşındaki bir oyuncu için aslında çok da mantıklı değil ama Alba'yı çok kullanmadığım için, hani sık sık görmediğimiz için almak istiyorum açıkçası. kırk iki milyon euro dedim, hala elli dört diyor. Babacım sen ineceksin ama düşünmeye gitme sakın, sen ineceksin. kırk sekize in hadi gel. Ver elini. Ver elini kırk sekiz. Bari elli olsun bak ulan adam otuz bir yaşında adam, bu Barcelona'nın teknik direktörü.
Neyse kabul etti, tamam, hoş geldin Jordi Alba. Belki de son transferimiz forvete Romelu Lukaku'yu getirmek istiyoruz. Felix'le beraber yardımlaşa oynayacaklardır. Şöyle bir altmış milyon euro önerelim Lukaku için. Bakalım ne diyecekler. Abi ne yaptınız ya? Of. Ya bu ne abi ya? Ya gerçekten inanılmaz saçma arkadaşlar. Bir sakin değil mi? doksan milyon ne demek? Bak hala doksan bir diyor. Allah Allah ya. Allah Allah. altmış sekiz diyorum abi. Tamam, en sonuna kadar harcayacağım bütçemi de düşeceğiz diyor. Hala doksan bir milyon diyor abi. Ben Ben ne yapayım doksan bir milyona ben nasıl Lukaku, neden alayım Lukaku'yu? Bir sakin ya. Bir sakin aga. yetmiş bir hadi. Bak birazcık arttırdım. doksan diyor. Bize niye, nereden para geldi bu arada o kadar? Bize bir yerden para geldi. Bu kadar yoktu paramız. Yemin ederim bir yerden para geldi bize. Ne oluyorsa acaba biri mi gitti ya? seksen milyon dedim, hadi kabul edin siz de. Lan Allah kahretsin, kabul edin ya. Bir yerden para geldi zaten. seksen üç hadi kabul et ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam, hoş geldin Lukaku da. Daha hoş gelmedin. Ne olduğuna bir hemen bakalım beraber. Aga ne oldu? Nereden para geldi? Bir yerden bize para geldi. Bu kadar değildi. yüz elli altı milyon oldu birden. Kim gitti? Bakıyorum. E, kimse gitmemiş. Abi birden para geldi bize şu an. Allah Allah. Oğlum nereden para geldi? Siz de fark ettiniz değil mi? Ben anlamadım abi. Ben gerçekten anlamadım ya. Çünkü yani eksiye düşüyorduk ilk başta Lukaku'yu aldığımızda. Şimdi al, alınca yetmiş üç milyon kenarda kalıyor. Ben gerçekten anlamadım. O parayı ellemeyeceğim abi yine de. Çok saçma çünkü. İnanılmaz bir bug mı yaşıyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum. Çetin abiyle de bir şey yapmadım. Çetin abilik bir durum da yok. Anlamadım ben. Tamam abi, bu para kenarda kalsın yani. Çünkü hak edilmiş bir para değil. Nereden geldiği belli değil abi paranın. Şöyle Lukaku'yu alalım. Lukaku sen gir şöyle, tamamdır. Felix yerine orada santraforda oynayacaksın. Manyak kadro oldu. üç tane eklentiyle kadroyu şimdiden Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptık bence. Şöyle bir hızlıca bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde acaba hangi gruptayız? Ardından zaten simülasyona başlayacağız. United, Lyon ve Basel. Fena bir grup değil bence. Birinci çıkarız bu gruptan. Lafı fazla uzatmayalım ve ocağa doğru ilerleyelim. Geldik arkadaşlar, çıkalım hızlıca. Bakalım gruplarda ne yapmışız, en çok onu merak ediyorum. İnşallah çıkmışızdır. İşte bu, dediğim gibi birinci çıkmışız. Olay budur arkadaşlar. Rakibimiz Paris Saint Germain. O da güzel, o da güzel. Eleriz abi, bence sıkıntı olmaz. Paris bize vız gelir. Baktığımız zaman Arda Turan seksen beş olmuş. Ee, gelişen başka biri var mı diye bakıyorum. Alba düşmüş mesela, zaten yaşından dolayı belliydi. Varane gelişmiş, Jimenez gelişmiş, Wan-Bissaka gelişmiş. Hemen şöyle kadro merkezinden istatistiklerine bakalım. Lukaku on sekiz gol üç asist, Gnabry on üç gol sekiz asist, Arda Turan on sekiz maça çıkmış altı gol bir asist, adamsın. Saul yedi gol altı asist, Firmino on bir gol altı asist ve geri kalan oyuncuları görüyorsunuz. Gnabry de iyi oynamış. Koke de orta sahadan iyi verim sağlamış. Costa bu arada dört maça çıkıp bir gol atmış. İyi, o zaman Paris Saint Germain maçına geçelim. Kadro ekranlarda şöyle baktığımız zaman Gimenez'in bir sıkıntısı var. Gimenez yerine orada Hermoso oynayacak artık, yapacak bir şey yok. Oyun kendisi otomatik olarak koysun. Deplasmanda Paris Saint Germain'e karşı. Haydi bakalım.
üç bir. İşte böyle. İki tane Firmino, bir tane Lukaku, adamsın. Bu sefer de Wan-Bissaka yok. Yani bu nedir anlamıyorum ben. Her zaman birileri bir ya bir sakat oluyor ya bir kırmızı kartlı oluyor. Neyse zaten eledik abi. Zaten eledik. üç iki geçiyoruz. Birazcık zorlanmışız ha. Lukaku penaltı falan kaçırmış. İyi yine de bu arada Roberto Firmino simülasyon canavarı çıktı arkadaşlar. Hiç böyle beklemiyordum ha. Takımımız var ya deli fişek hazır. Rakibimiz Liverpool. Yani Liverpool'a karşı oyuncularımı özel olarak motive ettim. Hadi bakalım oğlum. Liverpool'un içinden geçemedik. Adamlar avantajlı, yapma. İkinci maçı alacağız abi. İkinci maçı almaya geliyorum. Hiç sıkıntı değil. Biz deplasmanda iyi oynuyoruz zaten. iki bir aldık. İşte böyle. Lukaku sakatlandı ama sorun yok. Felix'imiz var zaten. Bu arada Arda Turan da Liverpool'a koyanlardan oldu. Helal olsun Arda. Lukaku'nun yokluğunda santrafor bölgesini Felix'e emanet ediyoruz arkadaşlar. Bakalım United'a karşı Felix ne yapacak? İç sahadayız. Bari kazanalım hadi iç sahada. üç sıfır alıyoruz. Koke, Firmino ve Vitolo yedeklerden girip atmış. Çok güzel. Artık finale bir kaldı. Bu maçı da kazanırsak finaldeyiz arkadaşlar. Zaten rahat geliyoruz buraya. Çok rahatız. Kazanacağız bunu da. üç bir alıyoruz. Firmino, Felix, Gnabry adamsınız. Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Finalde rakibimiz gördüğünüz üzere Manchester City. Şöyle bir bakalım ligde acaba şampiyonluk gelmiş mi? Onu çok merak ediyorum. Haydi şampiyon olalım. Geçen sezon şampiyonduk. Bir puanla kaçmış abi şampiyonluk. Üstelik Jordi Alba'sını transfer ettiğimiz Barcelona olmuş yani şampiyon. Çok şu an bir şaşırdım, bir moralim bozuldu. En fazla gol atan takım biziz. Daha fazla gol atmışız ama onlardan iki gol fazla yemişiz. Ee, mağlubiyet. Herhalde bunlar bizi bir maçta yendi de mi öyle öne geçti bilmiyorum artık ne olduysa. Yapacak bir şey yok. Üzdü beni. Avrupa Ligi'ni kim kazanmış? Onu da merak ediyorum. Ajax kazanmış. Copa de Espana. Hadi oğlum. Burada yokuz. Neredeyiz abi? Kim elemiş bizi Allah aşkına ya? Aha. Barcelona elemiş. Ulan Barcelona. Ulan Süper Kupayı kim almış sezon başında? Biz niye yokuz lan Süper Kupa'da? Allah oğlum biz geçen yıl şampiyon olmadık mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Videoyu farklı günlerde çekiyorum da bu arada pop filtresini de takmamışım. Ee, umarım video patlamamıştır. Şöyle bir takayım sizin de huzurunuzda. Taktım. Umarım patlamamıştır videoda böyle konuştuğum şeyler. Neyse. Şimdi şöyle bir bakalım kadro merkezimize, ardından final maçına geçeceğiz. Geldiğimiz zaman Gnabry kırk bir gol on beş asist, manyak oynamış. Firmino yirmi altı gol on bir asist. Lukaku yirmi dört gol dört asist. Saul on dört gol on üç asist. Arda Turan iyi oynamış. on gol üç asist. Felix dokuz gol bir asist. Koke altı gol on beş asist. Sen ne yaptın ya? Sizin favori oyuncunuz kim arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu videodaki en iyi oyuncu sizce kimdi? Ee, baktığımız zaman bir de şöyle gol krallığı durumuna bakalım. Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olarak devam ediyor. Asist krallığında Gnabry bizden birinci. Ee, gol yenmeyen maçta da nerede abi bizim Oblak'ımız? Oblak yok. Oblak on dördüncü. Zaten başkalarına gidince Oblak şey olur. Bizde kötü. Baksana abi. Ter Stegen geçmiş Oblak'ı. Allah Allah ya. Allah Allah. Asist kralında Messi birinci. E, gol kralında da Gnabry birinci. La Liga gol kralı olmuş.
Messi'den yirmi gol daha fazla atıyor Gnabry. Sen manyaksın Gnabry. Sen yok mu sen? Adamsın. Görüyorsunuz zaten kadromuz bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok. Aa bak Lukaku hala sakat. Onu oynatamayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu ne kadar sakatlanmış ki hiç de bakmadım. Belki finale kadar yetişir diye düşünüyordum. Demek yetişmedi. sekiz hafta daha sakat. Lukaku ne yaptın kendine? Kendini deli ettin ya. Ya bizim için sıkıntı değil. Biz böyle de oynarız. Felix'imiz falan bize yeter zaten. Felix'i her ne kadar sevmesem de oyunda çok iyi arkadaşlar. Şimdi deplasmandayız. Şöyle. Deplasmanda değiliz gerçi. Bu final maçı. Haydi bakalım oğlum, City'ye karşı başarılar Arda Turan. Yine çok güzel bir final akşamı. Finalin ismi Manchester City Atletico Madrid. Bir tarafta Kevin De Bruyne'li Manchester City ve diğer tarafta Arda Turan'lı Atletico Madrid var. Görüyorsunuz Kevin De Bruyne yedi gol atmış. Geç abi geç bunları. Manyak maç olacak, manyak. Ekranlarda Raheem Sterling var. Seni de yeneceğiz oğlum. Hepinizi yeneceğiz. Haydi bakalım, maç başladı. Başarılar Arda Turan. Şimdi Saul Koke'ye bıraktı. Arda Turan. Arda. Arda rakiplerinden sıyrılmak istedi. Arda top tekrardan Arda'da. Geriye doğru oynadı. Sakin diyoruz. Sakin diyoruz. Müthiş paslaşmalar. Saul. Saul. Abi vurdurmuyorlar. Sağ tarafa şöyle derinlemesine bir pas. Serge Gnabry arkadaşlarına baktı. Serge Gnabry rakibi karşısında, rakibinden sıyrıldı. Serge Gnabry pasını attı. Şimdi Saul gelişine şut, Ederson. Korneri kullanacağız. Koke, içeride kimler var? Ederson yumrukladı. Dönen top. Sergio Kun Agüero var orada. Onu da bir zamanlar almak istemiştik, olmamıştı. Şimdi Arda Turan. Arda uzaklardan bir şut. Arda Turan, Ederson. Aman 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 artık aman, ayı gibi vuruyorsunuz. Çok sert vurdunuz. Abanmayın ya bu kadar. Bu kadar aman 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 aman. Tamam yürü. Bence artık bir oyun planında bir değişikliğe gitmemiz lazım. Arda'ya şöyle son bir şans daha vereceğim. Onu forvete koyacağım. Son vuruşlarına güveniyorum. Ee, yani her ne kadar seksen şutu da olsa Arda Turan Arda Turan'dır. Bunun dışında bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum da şu anlık başka bir şey yapamayız. Tamam. Arda hocam ama arkadan manyak gibi giriyor. Bu kadar olmaz ya. Ya yemin ederim haksızlık var arkadaşlar. Kevin De Bruyne sol tarafı oynadı. Wan-Bissaka ver şöyle pasını, adamsın Wan-Bissaka derken Mendy'ye gitti o top. Rodri orta alanda hiç top tutamıyoruz biz. Adamlar sürekli top tutuyor. Wan-Bissaka ver artık pasını. Çok güzel. Serge Gnabry aradan giden biri var. Gnabry o pası bile veremiyorsun. Öbür taraftan versene Gnabry. Gnabry öbür taraftan versene. Yapmayın böyle. Aman Insigne oynadı. Çok boş. Allah'tan offside ha. Neler oldu öyle? Değişik bir pozisyon yaşadık. Hadi yürü. Yürü Joao Felix. Joao Felix gidiyorsun. Joao Felix çok hızlısın. Arda Turan'ın önüne. Arda Turan vurdu. Direğe vurdu. Şimdi dönen top. Gol!
Gol! Roberto Firmino golü yazdı. Arda'nın direğe vuran şutun ardından Roberto Firmino finaldeki golünü attı. Helal olsun. yirmi bir numara Diyarbakır'ın çocuğu Roberto Firmino. Bakın burada Arda Turan vurdu, direkten döndü. Roberto Firmino gelişine. İşte böyle be. Sonunda hakkımız olan golü bulduk. Adamsın Firmino. Helal olsun. Atletico Madrid'in forması da güzelmiş ha. Çok iyi, çok iyi.
Atletico Madrid goal, number twenty-one, Roberto Firmino.
Oh be. Yapma ya. Neyse hocam bitir artık. Arda Turan'la Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırsın. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aman diyoruz. Son dakikalarda gol yemek istemiyoruz. Sa- aman aman aman. Tamam. Uzaklaştır. Vur oğlum topu. Vur oğlum hocam bitir. Kolu bıraktım. Ve şampiyon. İşte bu. Arda Turan'la Atletico Madrid bildiğimizin şampiyonu Atletico Madrid oluyor. Olay budur be. Arda Turan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmanın sevincini yaşıyor. Belki Atletico Madrid'de kalsaydı e, oraya vereceği katkılarla beraber Atletico Madrid'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapabilecekti. Ama olmadı arkadaşlar. Sizce ne yapmalı? Yani sizce ne olmalıydı? Barcelona'ya gitmesi doğru muydu? Yoksa Atletico'da kalmalı mıydı? Bunu yorumlarda yazmanızı istiyorum. Arda Turan ne yapmalıydı sizce? E, bence Barcelona'ya gitmesi bir yanlış olmuştu. Atletico'da kalacaktı, oranın efsanesi olacaktı. Bugün videomuzda onu Atletico efsanesi yaptık. Şampiyonlar Ligi kupasını şimdi birazdan Arda Turan kaldıracak. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Ee, bu videoların çoğunu canlı yayında çekiyoruz. Canlı yayınlarımızı kaçırmamak için Instagram ve Discord adreslerimizi açıklama kısmına bıraktım. Takip edebilirsiniz. Şimdi kupayı kaldıracağız. Haydi bakalım. Oo, şampiyon! İşte böyle. Arda Turan. Keşke yüzünü yenileselermiş. Biraz eski herhalde, iki bin on dörtten falan kalma hali bu. Ya da iki bin on beş diye öyle tahmin ediyorum yani. Dediğim gibi umarım zevk almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.